Hoş geldiniz. Bugün masamızda tam da sizin gibi banka bilgi sistemleri müfettiş yardımcıları için hazırlanmış oldukça yoğun bir kaynak destesi var. Konumuz ödeme kartı endüstrisi, veri güvenliği standardı ya da hepimizin bildiği adıyla P C I D S S. Amacımız bu küresel standardın e, şifrelerini kırmak, B D D K düzenlemeleriyle nerede kesiştiğini görmek ve en önemlisi sahadaki denetimlerinizde size gerçekten güç katacak pratik içgörüleri damıtmak.
Başlarken şunu netleştirelim bence. Kartla ödeme sistemleri, organize siber suçun en gözde av sahası. Burada yaşanacak bir ihlal sadece milyonlarca liralık bir kayıp değil, aynı zamanda yıllarca inşa edilen itibarın dakikalar içinde buharlaşması ve çok ciddi yasal yaptırımlar demek. O yüzden bugünkü sohbetimiz bir kontrol listesindeki kutucukları işaretlemekten çok daha fazlası olacak. Bir güvenlik felsefesini, bir risk yönetimi zihniyetini anlamaya çalışacağız.
Harika bir başlangıç. O zaman bu zihniyetin kökenine inelim. Kaynaklar her şeyin bir karmaşayla başladığını gösteriyor. Dijital ödemeler yaygınlaştığında Visa, Mastercard gibi devlerin her biri kendi güvenlik kurallarını dayatmış.
Aynen öyle. Visa diyor ki C S S P'ye uyacaksın, Mastercard diyor ki benim standardım S T P, ona uyacaksın. Bir banka veya iş yeri için bu aynı anda birkaç farklı dil konuşmaya çalışmak gibi tam bir kabus.
Tam bir verimsizlik.
Kesinlikle. E bu dağınıklık sürdürülemez hale gelince iki bin altıda bu büyük markalar rekabeti bir kenara bırakıp ortak bir masa etrafında toplandı ve Ödeme Kartı Endüstrisi Güvenlik Standartları Konseyi'ni yani P C I S S C'yi kurdu.
Ve P C I D S S de bu masadan kalkan tek bir küresel standart oldu.
Evet, temel misyonu da iki tür veriyi ne pahasına olursa olsun korumaktı. Birincisi kart hamili verisi, yani kart numarası, son kullanma tarihi gibi bilgiler. İkincisi ise çok daha zehirli olan hassas kimlik doğrulama verisi, yani C V V iki, PIN ve manyetik şerit verisi.
Peki bir denetçi sahaya indiğinde bu devasa standartla nereden buluşmaya başlayacak? Sanırım ilk adım denetlenen kurumun ligini belirlemek, değil mi? Yani uyum seviyeleri, levels.
Kesinlikle. Rapor bu konuda çok net. Level bir, yani en üst lig, yılda altı milyondan fazla işlem yapan kurumlar.
Türkiye'deki büyük bankaların hepsi bu kategoriye giriyor o zaman.
Hepsi.
Ve bu ligdeyseniz oyunun kuralları çok daha sert. Sadece kendi kendinize biz uyumluyuz diyemiyorsunuz. Her yıl Q S A dediğimiz konsey tarafından lisanslanmış bağımsız bir denetçiyi çağırıp adına O R C yani uyum raporu denilen çok detaylı bir karne yazdırmak zorundasınız.
Sadece bu da değil anladığım kadarıyla.
Yetmiyor. Her üç ayda bir dışarıdan birilerinin sistemlerinizi hacklemeye çalışmasına, yani A S V taramasına izin vermek zorundasınız. Bu, kalenizin duvarlarının ne kadar sağlam olduğunu düzenli olarak test ettirmek gibi bir şey.
Alt liglerdeki yani Level iki, üç ve dörtteki kurumlar ise daha çok bir öz değerlendirme anketi yani S A Q doldurarak ilerliyor.
Doğru ama denetçiler için asıl kritik nokta burada başlıyor. Bankalar hem kart çıkaran yani issuer hem de üye iş yeri anlaşması yapan acquirer oldukları için çift şapka takıyorlar.
Hı hı.
Yani sadece kendi kalelerinin güvenliğinden değil, aynı zamanda anlaşmalı oldukları binlerce üye iş yerinin uyumundan da kart markalarına karşı sorumlular.
Bu çok önemli bir detay.
İşte o iş yerlerinin doldurduğu S A Q formları hayati önem taşıyor. Düşünün, küçük bir e-ticaret sitesi kart verisine kendi sunucularında işlediği halde kolaya kaçıp kendini en basit form olan S A Q A olarak beyan ediyor. Bu, denetim kapsamının tehlikeli bir şekilde daraltılması ve devasa risklerin halının altına süpürülmesi demek.
Bu S A Q meselesi bile tek başına ne kadar detaylı olduğunu gösteriyor. Bu sadece buzdağının görünen kısmı sanırım.
Hem de nasıl, daha yeni başlıyoruz.
Gelin isterseniz o buzdağının tamamına, yani standardın on iki temel gereksiniminden oluşan o meşhur yol haritasına bir bakalım. Kaynaklar bu on iki gereksinimi altı ana hedef altında grupluyor.
Evet, bu altı hedef aslında modern bir kalenin savunma katmanları gibi düşünülebilir. İlk hedef, güvenli ağ oluşturma. Bu, kalenin en dış duvarlarını ve hendeklerini inşa etmek demek.
Sadece bir firewall koymak yetmiyor yani.
Yetmez, ağınızı doğru bölümlere ayırmanız, yani segmentasyon yapmanız lazım. Böylece bir bölge düşse bile diğerleri güvende kalır. Ve tabii ki kalenin kapılarına fabrika çıkışı admin admin gibi şifreler bırakmamak. Yani tedarikçi varsayılan şifrelerini değiştirmek.
İkinci hedef ise kart verisini koruma. Yani kalenin içindeki hazineyi korumak. Burada şifreleme ve anahtar yönetimi devreye giriyor. Ama kaynaklar bir kuralın altını defalarca çiziyor. C V V iki, PIN gibi hassas kimlik doğrulama verileri yani S A D, işlem onayı alındıktan sonra asla ama asla saklanamaz.
Bir saniye, bu inanılmaz önemli. Yani bir denetçi sistemin herhangi bir yerinde işlemden sonra saklanmış tek bir C V V iki kodu bulsa, diğer her şey mükemmel bile olsa denetimden kalabilir mi? Kırmızı çizgi bu kadar net mi?
Kesinlikle, bu kadar net. Bu standardın affı olmayan, pazarlığa kapalı kuralıdır. Bir log dosyasında, bir veri tabanı tablosunda unutulmuş tek bir C V V iki, tek başına kritik bir uyumsuzluk sebebidir.
Anladım. Çünkü o veri çalındığı anda doğrudan dolandırıcılık için kullanılabilir.
Anlaşıldı. Devam edelim. Üçüncü hedef, zafiyet yönetimi. Kaledeki devriyeler ve muhafızlar.
Güncel antivirüs programları ve kritik güvenlik yamalarının en geç otuz gün içinde yüklenmesi zorunluluğu bu başlık altında.
Dördüncü hedef, güçlü erişim kontrolü. Yani herkesin sadece kendi odasının anahtarına sahip olması.
Bilmesi gereken prensibi, çok faktörlü kimlik doğrulama yani M F A ve asla ortak paylaşımlı hesap kullanılmaması gibi kurallar burada.
Beşincisi, izleme ve test. Yani kalede olan biten her şeyi kaydeden gözlem kuleleri. Aynen, sistem loglarının toplanması, düzenli sızma testleri ve kritik dosyalardaki değişiklikleri anında fark eden dosya bütünlük izleme yani F I M sistemleri. Son olarak altıncı hedef ise tüm bu savunmayı yöneten komuta merkezi, bilgi güvenliği politikası. Yani risk analizleri, personel eğitimleri ve bir saldırı anında ne yapılacağını belirleyen savaş planları, yani olay müdahale planları.
Bu on iki maddeyi tek tek duyunca insan biraz kayboluyor. Ama anladığım kadarıyla mesele sadece her kutucuğu işaretlemek değil. Bunlar birbiriyle konuşan, birbirinin açığını kapatan bir zincir gibi mi çalışıyor?
Tam olarak öyle. İşin en büyüleyici kısmı da bu zaten. Bu gereksinimlerin katmanlı bir savunma, yani defense in depth oluşturacak şekilde nasıl iç içe geçtiği. Gördüğünüz gibi bu tek bir duvardan değil, peş peşe sıralanmış engellerden oluşan bir kale savunması.
Hı hı.
Saldırgan birinci duvarı aşsa bile kendini okçuların beklediği bir avluda buluyor. Oradan kurtulsa karşısına içi su dolu bir hendek çıkıyor. P C I D S S'in felsefesi tam olarak bu. Saldırganı yormak, yavaşlatmak ve her adımda yakalanma riskini arttırmak.
Harika bir benzetme. Peki kaynakların da ısrarla vurguladığı gibi oyunun kuralları değişiyor. Karşımızda P C I D S S V dört nokta sıfır var ve bu sürümün bir paradigma değişimi olduğu söyleniyor. En büyük yenilik ne?
En büyük yenilik, denetim felsefesini kökten değiştiren bir ayrım. Tanımlanmış yaklaşım ve özelleştirilmiş yaklaşım. Tanımlanmış yaklaşım, eski, bildiğimiz yöntem. Standart ne diyorsa onu harfiyen yaparsın. Şifreler doksan günde bir değişmeli diyorsa değiştirirsin. Tartışma yok.
Bir baş ağrısı gibi. Yani bankanın benim çözümüm daha iyi iddiasını neye göre ölçeceğiz?
Bu durum denetimleri daha öznel ve tartışmalı hale getirmez mi?
İşte tam olarak doğru soruyu sordunuz.
Evet, bu yaklaşım esneklik getiriyor ama bu bir serbest dil demek değil. Bankaya şunu diyor. Eğer
Sen bu kuralın asıl güvenlik amacını farklı bir teknoloji veya süreçle en az aynı seviyede, hatta daha iyi karşıladığını ispat edebilirsen bunu kabul ederim.
Ama ispat yükü çok ağır.
Çok ağır. Bankanın bu alternatif kontrol için çok detaylı bir risk analizi, yani Targeted Risk Analysis T R A yapması, bunu yüzlerce sayfa belgelemesi ve etkinliğini sürekli test etmesi gerekiyor. İşte burada denetçinin rolü bir kontrol listesi memurluğundan çıkıp bir güvenlik mimarını sorgulayan bir mühendise dönüşüyor.
Anladım.
O mimarinin mantığını, etkinliğini ve kör noktalarını sorgulayacak teknik derinliğe sahip olması şart.
Ve bu yeni sürümle ilgili kritik bir milat var. otuz bir Mart iki bin yirmi beş. Bu tarihten itibaren zorunlu hale gelecek yeni kurallar var. Kaynaklarda en dikkat çekici olanlar şunlar. Artık sadece uzaktan değil, kart veri ortamına yani C D E'ye yapılan tüm erişimlerde, yani bir sistem yöneticisinin veri merkezinde sunucunun başına oturduğunda bile çok faktörlü kimlik doğrulama M F A zorunlu olacak.
Evet, bu çok büyük bir değişiklik.
Otomatik oltalama yani phishing karşıtı teknik önlemler şart koşuluyor. Ve özellikle e-ticaret için kritik bir madde. Ödeme sayfalarına sızıp kart bilgilerini çalan Magecart gibi saldırılara karşı bu sayfalardaki skriptlerin bütünlüğünün sürekli kontrol edilmesi gerekecek.
Kesinlikle. Bu geçiş bankaların şu an harıl harıl çalışması gereken bir konu. Denetçilerin de ajandalarındaki ilk soru iki bin yirmi beşe hazırlık planınız ve yol haritanız nedir olmalı.
Peki şimdi tüm bu küresel standartları alıp Türkiye'ye getirelim. Bütün bunlar B D D K düzenlemeleriyle nasıl konuşuyor?
Aslında sadece konuşmuyor, adeta birlikte hareket ediyorlar. B D D K'nın bankaların bilgi sistemleri ve elektronik bankacılık hizmetleri hakkında yönetmeliği, P C I D S S ile çok güçlü bir sinerji içinde. Hatta bazı konularda daha bile katı.
Mesela?
Mesela kimlik doğrulama. B D D K hem banka personeli hem de müşteriler için iki bileşenli doğrulamayı zorunlu kılıyor ki bu P C I'nin sekizinci gereksinimiyle birebir örtüşüyor.
Hassas verinin saklanma yasağı da her ikisi için ortak bir kırmızı çizgi sanırım.
Evet, o mutlak kural her iki tarafta da var. Benzer şekilde B D D K'nın talep ettiği değiştirilemez bütünlüğü korunmuş log kayıtları. P C I D S S'in onuncu gereksinimi olan loglama maddesinin neredeyse kelimesi kelimesine aynısı.
Peki, denetçiler için en önemli kesişim noktası neresi?
Belki de en önemlisi dış hizmet alımı.
B D D K çok net bir şekilde der ki, sorumluluğu devredemezsin. Yani bir banka bulut hizmeti, kart basım hizmeti ya da başka bir kritik servisi dışarıdan alıyorsa, o hizmeti aldığı tedarikçinin de P C I D S S uyumlu olmasını sağlamak veya en az o standartlarda denetlemek zorunda. Biz veriyi X firmasına verdik, gerisi onların sorumluluğu deme lüksü yok.
Bu çok net oldu. O zaman şimdi sahadan notlara, yani denetimlerde en sık nerelerde hata yapıldığına bakalım. Raporlar bir numaralı ve en tehlikeli hatanın kapsamın yani scope'un yanlış belirlenmesi olduğunu söylüyor.
Kesinlikle.
Bankalar genelde kart veri ortamını yani C D E'yi ağın geri kalanından titizlikle izole ettiklerini iddia ediyorlar. Ama gerçek hayatta düz ağ yani flat network dediğimiz segmentasyonun kağıt üzerinde kaldığı yapılarla karşılaşıyoruz.
Ve bu durum felaketlere davetiye çıkarıyor. Geçenlerde incelediğim bir raporda, İnsan Kaynakları Departmanı'ndaki bir bilgisayara bulaşan fidye yazılımının, ağ segmentasyonu olmadığı için saatler içinde kart veri tabanını şifrelemeye başladığını gördük. Felaketten kıl payı dönüldü.
Peki müfettiş olarak bu durumu nasıl tespit edersiniz?
Birkaç pratik adım var. İlk olarak bankadan ağ topolojisi şemasını ve güvenlik duvarı yani firewall kurallarını isteyin ve karşılaştırın. Şema ile kurallar birbirini tutuyor mu?
İkincisi,
İkincisi, firewall kurallarında tehlikeli any any, yani her yerden her yere izin ver gibi tembelce yazılmış kurallar var mı? Üçüncüsü, yöneticiler C D E'deki sunuculara nasıl erişiyor? Kendi bilgisayarlarından doğrudan mı yoksa önce güvenli, izole bir bastion host üzerinden M F A ile mi geçiş yapıyorlar? Güvenli olan kesinlikle ikinci yöntemdir.
Son olarak da
Son olarak da P C I D S S'in zorunlu kıldığı yıllık segmentasyon sızma testi raporlarını isteyin. O rapor C D E dışındaki bir sistemden C D E'ye sızılıp sızılamadığının en net kanıtıdır.
İkinci kritik alan olarak şifreleme ve anahtar yönetimine geçelim. Her bankada donanım güvenlik modülü yani H S M denilen zırhlı kasalar var. Ama kaynaklar bu cihazın varlığının tek başına bir güvence olmadığını, asıl riskin o kasaların anahtarlarının yönetiminde yattığını söylüyor.
Aynen öyle. Asıl soru şu, o anahtarları nasıl yönetiyorlar? Mesela filmlerdeki nükleer füze fırlatma sahnelerini düşünün. İki farklı subayın aynı anda kendi anahtarını çevirmesi gerekir.
Dual kontrol, çift kontrol.
İşte o. Bir de split knowledge var. Yani ayrık bilgi var. Nükleer kodların tamamı tek bir kişide olmaz, parçalara bölünür.
Bizim denetimde aradığımız şey tam olarak bu ciddiyet.
Yani süreçler önemli.
Evet. Bir kişi tek başına kritik bir şifreleme anahtarını oluşturup yükleyebiliyor mu? Yoksa bu törensel ve çok kişili bir süreç mi? Anahtarlar periyodik olarak değiştiriliyor mu? Ve belki de en sinsi risk, veri tabanlarında, loglarda unutulmuş açık metin kart numarası, yani PAN var mı diye düzenli tarama yapılıyor mu?
Rapordaki örnek denetim bulguları tablosundan birkaç çarpıcı örnek vermek istiyorum. Mesela, ofis ağından C D E veri tabanına doğrudan uzak masaüstü R D P erişimi. Risk seviyesi kritik.
Çok tehlikeli.
Veya uygulama hata loglarında C V V iki verisine rastlanması. Bu da kritik.
Bu zaten affedilemez.
Bir diğeri test ortamında maskelenmemiş gerçek kart verisi kullanılması. Risk yüksek. Bunlar o anlattığımız teorik kuralların ihlal edildiğinde nasıl gerçek felaketlere yol açabileceğinin kanıtı.
Kesinlikle. O bulguların her biri potansiyel bir gazete manşeti aslında.
Konuyu biraz daha canlandıralım ve gerçek dünya tehditlerine, özellikle de A T M cash out saldırılarına bakalım. Kaynaklar bu saldırıların bankalar için varoluşsal bir tehdit olduğunu belirtiyor.
Evet, Unlimited Operations olarak da bilinen bu saldırıların anatomisi oldukça ürkütücü. Genellikle dört adımda gerçekleşiyor.
Nedir bu adımlar?
Birincisi, sızma. Genellikle iyi hazırlanmış bir oltalama e-postasıyla bankanın iç ağına ilk adım atılır. İkincisi, yanal hareket. Saldırganlar ağ içinde sessizce ilerleyerek kart yönetim sistemine ulaşır.
Ve en kritik adım?
Üçüncü ve en kritik adım, manipülasyon. Burada belirledikleri bazı kartların limitlerini kaldırır, bakiyelerini sınırsız yapar veya PIN doğrulama mekanizmasını tamamen devre dışı bırakırlar. Dördüncü ve son adım ise organize soygun. Küresel olarak organize olmuş para kuryeleri manipüle edilmiş bu kartlarla farklı ülkelerdeki yüzlerce A T M'den aynı anda dakikalar içinde milyonlarca dolar çeker.
İnanılmaz. Peki bir denetçi A T M güvenliğini incelerken bu senaryoyu aklında tutarak nelere odaklanmalı?
Denetçiler için özel bir kontrol listesi oluşturabiliriz. A T M ağı bankanın genel ofis ağından tamamen izole edilmiş mi? A T M'lerde çalışan işletim sistemleri güncel mi? Desteği çoktan bitmiş Windows X P veya Windows yedi kullanımı devasa bir ihlaldir ve şaşırtıcı derecede yaygındır.
Hala mı?
Maalesef. A T M'nin kasasına fiziksel erişim kontrol altında mı, loglanıyor mu? Ve son olarak A T M üzerindeki yazılımın bütünlüğünü koruyan Application Whitelisting gibi teknolojiler kullanılıyor mu? Bunlar temel ama hayati kontroller.
Son olarak mobil bankacılık riskleri, hız ve kullanıcı deneyimi baskısı bazen güvenliğin önüne geçebiliyor.
Maalesef. Mobil uygulama sızma testlerinde sıkça bulunan ve P C I D S S'i doğrudan ihlal eden bulgular var.
Örneğin uygulamanın kart numarasını cihazın hafızasında şifresiz olarak saklaması veya hassas verileri geliştiricilerin görebileceği sistem loglarına yazdırması.
Bir de A P I zafiyetleri var.
Evet, o çok tehlikeli. Bir kullanıcının basit bir parametre değişikliğiyle başka bir kullanıcının hesap bilgilerini, kartlarını görmesi gibi. Denetçilere tavsiyem sadece pentest raporunu istemekle kalmasınlar, raporda bulunan bu kritik bulgulara karşı hangi kalıcı çözümlerin geliştirildiğini de sorgulasınlar.
Harika. Bugünkü derinlemesine analizimizi özetleyelim. Gördük ki P C I D S S artık basit bir kontrol listesi değil, katmanlı bir güvenlik felsefesi. Özellikle V dört nokta sıfır ile birlikte denetçilerden artık teknik muhakeme ve mimariyi anlama yeteneği bekleniyor. Ve tüm bunların B D D K düzenlemeleriyle olan güçlü bağı, Türkiye'deki denetimler için konuyu daha da kritik hale getiriyor.
Kesinlikle. Ve size üzerinde düşüneceğiniz son bir düşünce bırakmak istiyorum. Bugün hep veriyi bankanın kontrolündeki ortamlarda, yani kendi kalelerimizin içinde nasıl koruyacağımızı konuştuk. Peki verinin bankaya ulaşmadan önceki yolculuğu ne olacak? Bir üye işyerinin P O S cihazını veya bir e-ticaret sitesinin ödeme formunu düşünün. Denetçi olarak sizin bakış açınız genellikle veri bankanın kapısından içeri girdiğinde başlıyor. İşte üzerinde düşünülmesi gereken soru şu: bankanın güvenlik mimarisi, kontrol etmediği bu üçüncü parti ortamlardan gelen verinin güvenliğini nasıl sağlayabilir? Ve bir sonraki büyük cash-out tarzı saldırı, bankanın iç ağından değil de güvenliği ihlal edilmiş bir iş ortağı ekosisteminden kaynaklanırsa buna ne kadar hazırlıklıyız?